Erken doğan her bebek yoğun bakımda kalır mı? Şimdi e, belirli bir pandemi süreci geçirildi. Bu açıkça bilimsel kaynaklara henüz yansımamış olsa bile doktorlarımız ya da ebelerimiz arasında şöyle bir söylenti var. Sağlıklı doğan bebeğin haftası otuz iki ve üzerine e, dönüşmeye başladı. Biz eskiden kırk hafta sonrasında miat doğum diye söylüyorduk ya da otuz sekiz otuz dokuz sezaryensa, ama şimdi otuz ikiden sonra bile, yani otuz üç otuz dörtte doğan bebekler bile doğduktan sonra Apgar skor değerlendirmesi e, oradaki bebek hemşiresi ve çocuk uzmanları tarafından yapılıyor. Yapıldıktan sonra da belki yoğun bakımda ağız burun böyle bir aspirasyonu, boşaltılması, temizlenmesi sağlanıyor. Daha sonra anne yanına emzirilmek üzere veriliyor. Yani otuz dörtten sonra dahi bebekler uzun bir küvezde, uzunca küvezde kalıp tedavi görmüyorlar. Bu yüzden otuz dört haftalık doğurma ihtimaliniz olduğunda, o an geldiğinde gebeliği devam ettirdiğiniz otuz dördüncü haftaya geldiniz. Bu otuz dördüncü haftada ben doğurdum ama bebeğim küvezde kalacak, ben ondan ayrı kalacağım. Bunun psikolojisini nasıl kaldıracağım, ona orada iyi bakacaklar mı, bakmayacaklar mı, ne yapacaklar gibi telaşlanmayın. otuz dörtten sonra doğan bebekler de bazen ve artık sıklıkla yoğun bakımda uzun süre kalmıyorlar. iki saatlik bir değerlendirme yapıldıktan sonra annenin yanına veriliyorlar. Ee, sağlıklı kucaklayın inşallah.